Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Bugün Değişik Ama Sarıyor'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümünü birkaç hafta önce çekmiştim. Çok hoşunuza gitti, çok beğendiniz. Devamı gelsin dediniz. Ben de ikinci bölümünü çekiyorum. Sizlere göre hareket ediyorum biliyorsunuz. O yüzden beğeniyorsanız aşağıdan beğeni atmayı ya da yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki serinin devamını getirelim. Şimdi videomuza geçelim ama öncesinde beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Haydi geçelim.
Kilolu muyum? Hayır. Zayıf mıyım? Hayır. Yok. Normal miyim?
Mental sağlık.
Hayır.
Benim mental sağlık.
Kısa mıyım? Hayır. Evet. Kısayım.
<laughs> Dolar 14 lira olunca Türk gençliğinin mental sağlık da olabilir.
Çekici miyim? Evet. Hayır. Evet.
Hayır, evet.
Hayır. Evet.
İkizler Burcu da olabilir. İkizler Burcu kararlılık seviyesi. Ben bu abiyi biliyorum. Ben bu abiyi Üf. Ananı satayım. Arkadaşlar ben de bu videodan çeksem sizce bu kadar yakışıklı çıkar mıyım? Ama ben hep yakışıklıyım. Şimdi öyle de bir şey. Aynen. Evet, yine adminimiz izlenme süresini arttırmak amaçlı koyulan videolardan bir tanesini yerleştirmiş.
Arkadaşlar uzun süredir bu Vans'ın logosunun anlamını bulmaya çalışıyordum ve sonunda buldum.
Neymiş?
Evet, bakıyoruz. Vans. Basıyorum eşittire. 31.
Adeta kahkaha şelalesi, kahkaha sülalesi, kahkaha 31'e günle.
Dad, Dad. Oh, you're over here.
Baba buradasın.
Really?
<laughs> Oğlum çok benziyor lan harbi.
Dad, Dad.
Oğlum <laughs> aynı sabır.
Oh, you're over here.
Özür dilerim abi.
Really?
Smile if you're alive.
Eğer canlıysan gülümse. O gerçek değildi değil mi? Efekti sanırım. Efekti arkadaşlar.
A small bite. Just bite the corner.
Sadece köşeden ısır.
You see? Just bite it.
Bunun gibi. Oğlum şu gözlere falan bak nasıl.
Gentle.
Allah'ım yarabbim, bir de ısırıyor cidden ya. Oğlum çok güzel ya. Allah'ım lütfen bendeki kedi köpek alerjisini lütfen al da beslemek istiyorum ya. Gerçekten bir kedim köpeğim olsun çok istiyorum. Bu arada arkadaşlar aranızda Sphinx kedisi olan varsa direkt alabilirim yani. Sahiplenebilirim yani. O yüzden bana DM'den falan varsa Sphinx kediniz bana ulaşabilirsiniz.
Giving no hope. I ain't Romeo and I hope.
Ev boş ama kuşum durmuyor.
Ho. Baking a party, chocolate Barbie, waiting on me for
Yanlış anlayan cehennemliktir. Telefonumdan saate bakarım. Saat kaç?
Bu gerçekten yaşanıyor ya bu arada. Bunu bir tek ben yaşıyorum sanıyordum. Herkeste var mı lan bu? Varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim ki yorum kasayım. Şaka.
Роскомздрав не запретит.
Admin. Bak. Admin. Çok oluyorsun. <laughs> Tuvalette olduğum için sürekli başa sarma video. <laughs> Oğlum yemin ederim tuvaletteyken TikTok izleyenler bunu bir tek anlamıştır zaten büyük ihtimal. Ya bir TikTok açıyorum 15 kere 20 kere aşağıda böyle <laughs> artık hani ben o tuvaletteki işimi halledene kadar dönüyor ya böyle. Bunu da niye size açıkladım bilmiyorum yani. Çok heyecanlı açıkladım bir de, fark ettiniz mi yani? Bu kadar heyecanlı olacak bir şey yok ya.
Ben bakarım dur. Yemek geldi herhalde.
Orkun Işıtmak acı biber fobisi.
Buyurun.
Çok haklı bir video ya. Artık ana sayfamda Orkun'un acı biber yedirttiği birisi görmek istemiyorum. Ne kadar yetenekli bir hanımefendi.
Damn, bro, she's so fine.
Bro, she's an animated character.
Ortama bak be. <laughs> Arkadaşlar erkek ortamı kız ortamına 10 basar, 100 basar, 1000 basar. Buna da kalıbımı koyarım. Kızlar bile kabulleniyor bunu yani. Flash TV'de canlı yayına çağrılınca çaktırmadan Flash TV ile dalga geçtiğim TikTok videolarını siliyorum. Flash TV neden canlı yayına fenomen çağırıyor ben anlayamadım ya. Bu arada Flash TV hala var mı? Ben Flash TV kapandı diye biliyorum. <laughs> Yolda yürürken nasıl tacize uğruyorum oynat bakalım.
Bir bakar mısınız? Pardon. Yalvarırım ağzına.
Yani komik olmaması çok komikti. Öyle bir değişik bir video.
Şimdiye kadar duyduğunuz en iyi iltifat nedir?
Göte bak hele. Kanal D'nin D'si gibi vallahi şöyle geliyor. Güzel bir
Bu video gerçekten hiç komik değil ya. <laughs> Şu ana kadar aldığım en iyi iltifat. En iyi iltifat. Yok herhalde ya. Aklıma o kadar bir şey gelmiyor.
Bazen bana gelir gider seni dert et.
Aha benim videodan geliyor arkadaşlar, benim videomu bilmeyen varsa. Hatta aynı bu kıyafetle çekmiştim. Bak onu buraya koyalım. Bak izliyorum. Andy. Ne kadar yakışıklı çıkmışım. Telif yemezsek müzikten. <laughs> Ya oğlum hayvanlara yapmayın şöyle şeyler ya. Tipe bak.
Show us how. Look at where you came from. Look at you now.
Köpek korkacak.
Zuckerberg and Gates and Buffett.
Oğlum bunu nasıl yaptınız ama koyayım. Yavuz Çetin çalarken Cennet Mahallesi hayranı abim odaya girmiştir. <laughs> Gerçekten şu TikTok'u çekmek için bu kadar çalışmış olabilir mi bir insan ya? Helal olsun, insanlar çok çalışkan. Çingene büyüsü.
Oyun oynuyorsun Takaros.
Oğlum ne yaşanıyor şu an? Bu videoda ben ne olduğunu anlamadım. Gerçekten arkadaşlar değişik ama sarıyor diye bir başlık var ya şu an <laughs> videoda. Onun bütün hakkını veriyor yani videoya. O kadar değişik ki ama izletiyor yani, böyle izleyesi geliyor insanın. Abi ne yap? Adam kendine park yeri... Oğlum ben iki tane arabanın arasına sokarken zorlanıyorum. <laughs> Bu nasıl bir proluktur ya? Aha yine havan gibi finşek atan. Kendi üstlerine gelecek gibime geliyor da benim. Patla artık. Ne lan? Oğlum atom bombası mı attınız? <laughs> Bu nasıl bir şey? Çıkan sese bak. Oha! Bütün mahallenin arabalarının alarmları çalıştı.
Çiğ köfte yoğurdum gelsene.
Ablacım ben çiğ köfte yemiyorum. Zaten baba tarafı Urfalı değil benim. Ben İzmirliyim. <clears throat> Aa, bunun videosunu mu çeksek arkadaşlar? TikTok'a falanlar fistanlar. Hala kar var değil mi? Vallahi Ankara'da kar dolu yani. <laughs> Bunun videosunu çekebiliriz. Süper kahraman okulu. Süper gücün ne? Gördüğüm tüm kadınları aklımda <laughs> tutabiliyorum. Sen abasısın. Bu benim arkadaşlarım ya. Emre, süper gücünü buldum kanka.
Yapmak isterdiniz? 1.60 boyunda bir kızla mı? Yoksa bir
Dayıoğlu çölde biz senden su istiyoruz, sen kaldırdın bize suyun markasını soruyorsun. Olmadı bak.
Çok haklıydı gerçekten.
Abi yanlardan az alalım abi. Arkalara vurduralım. Yukarılardan da böyle bir ufak kıstırmalar yapalım. Yana böyle çizik atar gibi yapalım ama çok da oynamayalım. Oğlum sakin ol lan.
Sonra kuaförden çıkarken maymun gibi çıkıyorsun değil mi?
I wanna say something about London.
About.
You want chili sauce? Chili sauce?
İkinci kere bunu söylüyorum.
Şu an ne yaşanıyor videoda ya? Komik montaja falan döndü şu an video.
Next day. What's your purpose of visit?
Oğlum Nusret'in üstüne niye bu kadar gittiniz ya? Anam tiplere bak.
Oğlum çok güzeller lan.
Şu insanlar arasında,
Ya bir dakika, ben şu an gerçekten kültür karmaşası yaşıyorum ya. Bu video bana çok karmaşık şeyler hissettirmeye başladı. Bak şu videodan sonra yani şöyle şu videonun gelmesi
şu insanlar arasında yapayalnızım, yalnızlığım sensin.
beni yani şoka sokuyor adeta ya. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum böyle.
Uzaktan da olsa konuş, konuş benimle. Bak gelecek sesim.
Oğlum
Alışamadım ben bu kente, alışamadım
bir şey diyesim kaçtı şu an. Ağlayacağım lan. Duygusallaştım ben ha. Bana böyle şeyler izletmeyin ya. Neyse bir dahaki değişik ama sarıyor da daha farklı bir şeyler bulayım. Bu beni çok böyle karmaşaya soktu. Bir ağlayasım geliyor, bir gülesim geliyor. Bir... Sizde de oluyor mu şu an?
sensiz diye
Şu an 90'lara falan gittim yani. Yaşamamama rağmen o zaman.
alışamadım ben bu kente, alışamadım.
Arkadaşlar şu an video kaç dakika oldu gerçekten bilmiyorum. Yani 20-30 dakika falan oldu ben çekime başlayalı. Ama yani videonun başıyla sonu arasındaki duygu değişimimi size anlatamam. Şu an gerçekten çok duygusal bir topi top oldum. Neyse arkadaşlar, değişik ama sarıyor'un ikinci bölümünün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Üçüncü bölümünün de gelmesini istiyorsanız aşağıdan güzel bir like atarsanız devamını çekerim ben de. Güzel bir seri oluyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.